Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Nasılsınız? İyisinizdir umarım.
Minyonlar doldu.
Bugün size Novaria oynayacağım.
Yıldızların bana yaptığı iyiliği ödemeye geldim.
Mistik Ligi'ndeyiz. Bakalım başımıza neler geçecek, gelecek. Maçımıza başlamadan önce kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız çok mutlu olurum. İki takım da gayet güçlü, dengeli bir kadro var. Şurayı hızlıca alabilirsem.
Sonunla yüzleş.
Hmm.
Yan benim için.
Çok kalabalıklar. Benedetta önden etti, geldi hemen hızlı bir şekilde. Görüş ama- almak amaçlı aldım. Bir de çok fazla suikastçı var. Joy var rakipte özellikle.
Yan benim için.
İlk kan.
Bu çok iyi.
O yüzden biraz dikkatli oynamam gerekiyor.
Teşekkürler. Rica ederim. Kaderin yolu yıldızlarda değil, ayaklarımızın altında.
Hmm, çıkmış. Büyülü tılsımla başlayacağım.
Geri çekil.
Hem manam e, yetsin hem de seri seri ulti atayım istiyorum.
Düşman katledildi.
E orada oldukları belliydi kankam.
Yan benim için.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Bir tane kill aldık. Hayabusa o tarafa değil de bu tarafa başlasaydı daha sağlıklı olurdu sanki ama.
Gel bana.
Yani yine de kendi bilir, bir şey diyemiyorum.
Yolunu kendi çizer bu hayatta.
Kaplumbağa var, artık bu tarafa doğru yakın durmamız lazım. Tam mesafe takımı şu an.
Yıldız yağmuru. Ça.
Aa, o nasıl bir can çekmedir ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam. Sıkıntı yok. Mesafeyi biraz kısa tutmak zorunda kaldım.
Kaderim al. Yan benim için.
Ya nasıl? Ucundan geçti. Benedetta ultisini attı.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama böyle olmaz ki arkadaşlar.
Yıldızlar yolumu aydınlattı.
Takım arkadaşın
Onlar da
Ama aynı
katledildi.
A D C'ye çöküyor.
zamanda yolumu söndürdü.
Aldın onu. Aldın onu. Sen kesersin.
Düşman katledildi.
Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Manam biraz az kaldı. Hemen hızlıca şurayı itip bir base atmam lazım.
Eğer şöyle yıldızlara bakarsan asla yalnız kalmaz.
Toplan.
Ama oraya başlamayın. Ya ben yokum.
Her parlayan yıldıza ulaşacağım.
Bak ben dön- döndüm.
En uzakta olanına.
Hanzo, Hanzo diyorum ya. Hayabusa
Tamam.
Hayabusa yok. Şöyle size bir görüş vereyim.
Galaktik yankı.
Geliyorum. Ölmeyin.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Güzel. Onu da aldınız.
Katledildi.
Burada gördüm. Görüşü var. Çalıda bekliyor. Görüşü var kankam.
Takım arkadaşın
Yani
Geçmişi anlatır.
katledildi.
onlar da A D C oynuyor sürekli. Şimdi bir şey de yapamıyoruz.
Geleceği yeniden şekillendirmek. Parla.
Kankam ben sana gelmek istiyorum da şu an
Mavi bir sonsuzluk beni yuttu ve beni yan benim için.
kaplumbağadan dolayı sallamasaydım daha iyiydi ya. Kankam o nasıl bir U'dur?
Takım arkadaşın katledildi.
Bak görüşünü verdim ayağa. Aldın, U'su yok. Süpersin.
Katledildi.
Yıldızlara dua etme. Çünkü onların bir merhameti yok.
Kadita sağda. Çekil, çekil. Kadita, Kadita. Kadita orada.
Kaderin hediyesi.
Alırsınız. Tamam, dikkat et. Dikkat et. Ben bir minyon alacağım.
Ulti hazır değil. Katledildi.
Yan benim için.
Şu an için güzel bir koordineli gidiyoruz.
Arkadaşın katledildi.
Ama yani kankam nasıl ölüyorsun ya? Adamların tüm görüşü var. Oh, gideceği tarafa o tarafa diye düşünüyorum.
Dışarıdan gel bana. Galaktik yankı.
Güzel.
Katil.
Güzel. Bunu da alırız. Süper. İşte bu. Minyonunu itmeyeceğim. Gelsin kendi alsın.
Ulti kullanıma hazır.
Yan benim için.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Kanka onu ne yapayım ya? Ne yapayım, o Kadita'nın o pususuna yapabileceğim hiçbir şey yok.
Takımın bir kule yıktı.
Savaş büyüsü beklemedi.
Şöyle bir görüş alalım.
O yıldızlarla birlikte çoktan kayboldu.
Tamam. Orada gördünüz. Hemen hızlıca buraya iteceğim. Geleceğim size de. Dikkatli olun. Minyonları kaçırmak istemiyorum.
Seri katil.
Güzel. Akai zaten düştü.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Yan benim için.
Tamam. Gidelim hemen hızlıca. Hızlıca gidelim oraya.
Yıldızlar geçmişi anlatır.
Kuleniz yıkıldı.
Fakat geleceği yeniden şekillendirmek.
Kana susamış.
Tamam. Onu da vurduk.
Düşman katledildi.
Güzel.
Onu da vurdum. Sniper mısın mübarek? Benedetta. Burada çok önde oynuyorsun ya kankam.
Takım arkadaşın katledildi.
Az dikkatli oynaman lazım. Dikkatsiz oynuyorsun. Minyonumu it, it ya, hadi it.
Özür dilerim. Benim evim o yıldızlarla birlikte çoktan kayboldu.
İt, bir şey demiyorum. Şurayı hızlıca itip azıcık mid kulesini açmak istiyorum. Mid kulesini açabilirsem orada fight var biliyorum.
Yıldızlara dua etme.
Şöyle bir görüş vereyim.
Çünkü onların bir merhameti yok.
Ya sen nasıl bir iştir bu ya?
Buraya kadar. Bir düşmanı katletti.
Gör beni, gör beni. Ha, buradan çıkamam. O ölsün bari ya. O ölsün bari ya. Tüh, neyse olsun. Bir Akai'yi aldım arkadan. Mid kulesini de açtım. Özür dilerim arkadaşlar. Mid kulesini açtım. Akai'yi indirdim. Şu an için farmım da iyi.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Tamam, birbirinize suç bulup durmayın ama ya. Yani böyle bir ölüm yok. Az dikkatli oynayın şu oyunu.
Yan benim için.
Ya of of.
Henüz düşemem.
Benim hatam ya. Bu sefer de benim hatam. Niye açılıyorsun ki?
Geri çekil.
Niye açılıyorsun ki o kadar? Benedetta'yı görmüyorsun.
Kuleniz saldırı altında.
Geleceğim. Geleceğim, az üç saniye dayanın. Ya Lucas gitti bu sefer de ya.
Zeferi gökyüzünün kucağına geri dön.
Şimdi nereye gideceğiz?
Buraya kadar.
Ya nereye gidesek sıkıntı. Ne yapacağımızı şaşırdım.
Düşman geri çekil. Katile bağladı.
Ya abi nasıl ölüyorsunuz? Nasıl nasıl?
Düşman kaplumbağayı katletti.
Yıldız yağmuru.
Of of.
Yıldızın kararıyor.
Vurdum. Dikkatli ol.
Düşman seri katile bağladı.
Ama ölme işte öyle ya.
Ulti hazır değil.
Yani ben bu, uzaktan vurabilirim bir tek. Benim işlevim bu kadar.
Yan benim için.
Düşman katledildi.
Yıldız yolculuğu.
Bak burada.
Ulti hazır değil.
Ya
Düşman seri katile bağladı.
iki oldu ya. iki oldu ya. Hamle yapamadım ki.
Düşman üçte üç attı.
Benedetta oynuyor ya. Benedetta güzel oynuyor. Brody çok düştü ya. üç yedi üç. E ben ne güzel oynadım. Çok güzel iyi başladım oyunu. Şunu almam lazım. Benedetta. Normalde yüksek hasara ihtiyacım var ama
Yeni olasılıklar arama zamanı.
Tut midi kankam. Sağ olasın. Midi tutman önemli. Şu an Benedetta nerede? Evet, gördüm.
Ulti hazır. Gel bana. Yan benim için.
O kuleyi mecbur vereceğiz artık. Kuleyi vermeden olmaz.
Yıldız tozunda kaybol. Geri çekil. Yan benim için.
Ya yine çıktı. Şansımıza tüküreyim ya. Evet güzel. O da düştü. O da düştü. Ben şuraya tutayım hemen.
Takımın bir kule
Tamam. Onu kaçırmasaydınız. Kadita solda.
Yan benim için.
Verdim görüşü. Maviyi alabildik değil mi?
Lord'da toplan. Yıldız yağmuru. Lord'da toplan.
Geri çekil.
Lord'da toplan.
Vurdum onu.
Savaş büyüsü hazır.
Tamam. Lord'u alabilir miyiz? Ultim yok. Ultime şu kadar var.
Kaderim arzunun için. Yıldızı.
Bak verdim görüşü. Dikkat ama ölme kankam, gerek yok ki o kadar açılmana ya.
Gibilere geldi.
O kadar açılmana gerek yok.
İki attı.
Akai hep önlerinde duruyor. Arkaya vuramıyorum.
Yıldız yağmuru.
Alabildi mi acaba mavisini ya? Yok. Akai'de kalmış gördüm.
Ulti hazır değil. Yıldız yağmuru.
Bak. Yersen onu, o senin hatan artık. O senin hatan.
Galaktik yağmuru.
Güzel. Kış tacını iyi ki almışım. Hayatımı kurtardı.
Herkes kendi yolunu kendi çizer bu hayat.
Bu ölür kanka. Oynayabilirsin ona. Tank mak dinleme.
Gel bana.
Benedetta geldi o. O biraz sıkıntı.
Yan benim için.
Şuraya bir adalet almam lazım da. Bu canla açılamam ya. Biraz geride durmam lazım. Zaten Lord'u indirirler.
Geriye bakmayacağım.
Geliyorum, bekleyin. Bekleyin. Novaria'yı yani toplasan sekiz kere falan oynamışımdır. O yüzden bazen arada skill'leri kaçırıyorum. Ama o kadar olur.
Yıldızlar yolumu aydınlattı. Ama aynı zamanda ruhumu söndürdü.
Düşman katledildi.
Tamam, güzel. A D C ölmedi.
Takımın bir kule yıktı.
Önemli olan bu.
Yıldızlara dua etme.
Tamam.
Çünkü onların günahı
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yalnız bu. Ben buradan hemen çıkarım.
Bir düşmanı
Güzel. Nerede o? Hop, vurdum. Vurdum onu. Vurdum onu. Alırsın.
Takımın bir kule yıktı.
Alamadın mı? Olsun. Olsun. Bas bas bas. Bas.
Yıldız zincirleri.
Ya of, duvar kenarında da vuruyor ya. Çok sıkıntı. Carmilla arkana baksan, arkana baksan daha güzel oynayacağız da. Arkana baksan kör kütük gitmeseniz içeri doğru. Sur niye veriyorsunuz? Oyun bizde. Bu oyunu alacağız. Altında eşit sayılırız. Çok önemli değil bu altın farkı. Şu midi
Katledildi.
Anlaşıldı.
Ulan Brody, ulan Brody. Bir şekilde yakalanıyorsun ya, ya şu adama. Kaç oldun? dokuz.
Yıkıldı.
Ne var item?
Gökyüzünün kucağına geri dönüyorum. Galaktik yankı.
Ah sen niye alaka var? Orada kim var, oraya atıyorsun onu? Ne alaka alev atışı?
Yıldızları hisset.
Boşluğa alev atışı mı atılıyor? Tamam oto bastım da. Biliyorum oto bastım ama yani sonuç olarak yine de oraya atmaması lazım ya.
Yıkıldı. Toplan.
Sonuç olarak oraya atmaması lazım onu. Ya görüşümde bir tane adam var. Yine vurdum. Suya sürekli vuruyorum.
Yıldız zincirleri.
Ama yetersiz kalıyor işte.
Benim evim o yıldızlarla birlikte çoktan kayboldu.
Joy düştü mü? Düşmedi.
Anlaşıldı.
İkide iki attı. Düşman üst kuleniz saldırı altında.
了解。
Buraya kadar.
Zekice.
O kadar da değil kankam. O kadar da değil. Şuraya bir kan kanatları alacağım. Hayacım.
Kaderim avcumun içinde.
Güzel.
Yıldızların galaktik yankı.
Vurdum onu da.
Savaş büyüsü beklemedi.
Yan benim için.
Bak hay, al bu tarafı oynasan da alsak ya Haya şurayı ya. Al bunu. Cana bak. Bu, bu benimle oynasan alacağım hepsini Haya ya. Alacağım hepsini. Az şöyle benimle oynasanız hepsini alacağım. Akai önümü kapattı ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Yıldız yağmuru. Yıldız zincirleri.
Ama artık
Yan benim için.
kaçırmayın onu.
Düşman katledildi.
Buraya yardım. Yardım. Tamam. Ben çıkarım buradan. Tamam. Öldü o da. Güzel. Güzel. Devam. Midi tut, midi tut, midi tut. Lucas.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya abi Lucas sen hasar mı kasıyorsun? Yok.
Düşman katledildi.
Bak görüşü verdim. Dikkat et.
Geri çekil.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Ya oğlum Brody, ah Brody ah. Lan dan tat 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 tat. Haya artık çıkar birini Haya. Haya keşke ben Haya'yı ben alsaydım ya. Mainlerimden biri Haya. E şöyle orman gösterip bu kadar kötü oynamayın şu Haya.
Kaderin yolu yıldızlarda değil, ayaklarımızın altında.
beş yedi dört Haya oynamak nedir ya? Granger var, Joy var. Yani tekleyebileceğin kahramanlar bunlar senin. Yani bu kadar kötü oynaman
Gel bana.
Toplan.
doğru değil. Şöyle yapalım, hemen bir görüş atalım. Tabii biz ama Lord'u almamız lazım. Lord almazsak
Eruditio'da yıldızlara bakarsan asla yalnız kalmaz.
Hayat split atıyor. Olur.
Kaderin hediyesi.
Doğru karar. Yapılabilir.
Mavi sonsuzluğa beni tuttu ve benimle bir oldu.
Ama ölme işte. Ölme. Öldü büyük ihtimalle.
Takım arkadaşın katledildi. Katledildi.
Sonunda aldı beni. Sonunda. Sonunda aldı beni. Çıkın şuradan. Çık. Berbat bir haya oynuyorsun. Çık kankam çık. Çık. Bir de sürekli sur veriyorsun ya. Çık çık. Ya kankam öleceğiniz ya. Dikkat edin ya. Ölmeyin lütfen ya. O kadar dikkatli oynadım.
Geri çekil.
Güzel. Bir tane daha. Harika be. Sonunda Brody. Olsun, olur. Olur. Lord'a yetişebilirsek hadi Lord'u alalım.
Hadi Lord'u alalım.
Lord'a başlayamazlar. Yukarıda açık var çünkü. Joy yukarıda. Yetişiriz Lord'a. Güzel güzel.
Yeni olasılıklar arama zamanı. Yan benim için.
Onu kovalıyorum. Yeme onu be işte.
Geri çekil. Katledildi.
Onu kaçırma. Onu kaçırma. Tamam. Olur. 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 Sıkıntı yok. Benedetta da yukarıda. Şu şeye dikkat edebilirsek. Lord'a girmemiz lazım.
Benim evim o yıldızlarla birlikte çoktan kayboldu.
Tamam. Orası boş. Ultim geliyor. Ama buraya gelmen lazım.
Ulti hazır değil.
Ya of of.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ulan Kadita, ulan Kadita güzel oynadı yine ya. Çocuk güzel oynuyor. Bunu nasıl şuraya split atabiliyor mu? Lord'u biz alacaktık. Lord gitti ya.
Dondura basamıyorsun. Sıkıntı var. Kış tacını kullanamıyorum zıplattığı zaman. Kış tacını kullanabilsem.
Saldır!
Şuraya split atabilseydin Haya ya. Haya şuraya bir split atabilsen oyun biter. sekiz saniyem var. Bir görüşünü alabilsek.
Zehirli gökyüzünün kucağına geri dönüyorum.
Geliyorum. Harikasın be. İşte bu.
Yıldız incirleri.
Süpersin. İşte bu ya. İşte bu, adamsın Haya.
Yıldız yağmuru.
Şu tarafı hızlıca itmem lazım. Pusu yemeden. Şöyle bunlara altını önemli değil. Minyonu önden gitsin.
Yan benim için.
Vurdum ama. Aldı, aldık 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 aldık. Devam. Devam. Joe'ya dikkat. Joe'ya dikkat. Tamam. Tamam, öldü o. Verdim görüşü. Biter biter. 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 Tutma şansları yok. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir iki tane Kadita'ya yakalandık. Hata yaptık ama.
Hazır. Yan benim için.
Devam. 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 Öldü o. Devam. Vur kuleye fokus. Adamsınız be. İşte bu. Süper bir maçtı. Çok eğlenceliydi. Beğenip abone olup yorum atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Harika eğlenceli bir maç oldu yine. İzlemenizi tavsiye ederim. Buraya kadar izlediyseniz çok güzel şeyler görmüşsünüzdür. Bir iki kere Kadita beni güzel avladı. Çocuğun eline sağlık, hakkını yiyemem. Ama dikkatli oynadım. Mistik zafer olduk. elli yıldız olduk. altı altı on altı. M V P'yi hak ettiğimi düşünüyorum. E, zaten en yakın Carmilla'ymış. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın.